Herkese merhabalar. Karabük Efe Satranç kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle şahı inceleyeceğiz ve şahın nasıl gittiğini, nasıl hareket ettiğini anlayacağız. Daha önceki videomuzda vezirin hareketlerini incelemiştik. Bu yüzden şahı öğrenmek çok daha kolay olacak. Çünkü şahın hareketlerini size özetleyecek olursam, vezir çapraz ve düz artı şeklinde istediği kadar gidebiliyordu. Şah da çapraz ve düz şekilde gidebiliyor ama sadece birer kare. Tek farkı bu. Şimdi oyunun bize verdiği görevlerden 3 tane bölüm var. Bunları yapacağız ve sizin için bir örnek hazırladım. Bu örnekte şahın bir istisnai durumu olan diğer taşların kontrol ettiği karelere gidememesi olayını inceleyeceğiz birlikte. Hazırsak görevlere başlayalım. Şimdi şahımız burada, yıldızımız da burada. Şah sadece bir kare gidebiliyordu. Düz ve çapraz, ama yıldız burada. O zaman ilk önce yaklaşmamız gerekiyor, saldırmamız gerekiyor yemek için. Hala yakın değiliz yıldıza. Bu yüzden bir kare daha gidiyoruz, bir kare daha yaklaşıyoruz. Ve şimdi gidebileceğimiz karelerin içinde şu anda yıldıza saldırıyoruz. Hemen böyle yıldızı yiyebiliyoruz. Şimdi zaten gidebileceğimiz kareler bunlar ve tek seçeneğimiz var burada. Bu yıldızı yedik. Şimdi gidebileceğimiz kareleri çizdiğimiz zaman iki seçeneğimizin olduğunu görüyoruz. Bu iki seçenekten hangisini seçeceğimizi hesaplayarak bakalım. İlk önce buna bakalım. Bunu yedikten sonra bu iki yıldız arasında bir karar vermemiz gerekiyor. Hangisini yersek yiyelim. Böyle saldırmak için bir tane tempo kaybetmiş olacağız. Hemen baştan açalım. Tek şansımız olan yıldızı yiyoruz. Ve sonra buraya baktık ve yanlış olduğunu gördük. Sırayla gitmek en doğrusu. Böylece tempo kaybetmeden yıldızları topluyoruz. Sonuncusuna geldik. Hemen şahın etrafına gidebileceği yerleri mavi yuvarlaklarla çiziyorum. Ve sonra bakıyorum ki yuvarlakların birinin içinde bir yıldız var. O yıldızı yiyorum. Sonrasında böyle devam ediyorum. Ama şimdi şahımız burada kaldı. Yıldızlar burada kaldı. Burada tempo kaybetmemiz gerekiyor. Yani hamle kaybetmemiz gerekiyor. Niçin? Yıldızlara yaklaşıp onlara saldırabilmek için. Bir kare daha yaklaşıp şu anda yıldıza saldırıyoruz. Bir sonraki hamlede yemeğe tehdit ediyoruz. Ve Sırayla bu yıldızların da hepsini yiyoruz. Evet, şahın hareketlerine baktık. Ama videomuz burada bitmedi. Şimdi de istisnai bir durum olan şahın diğer taşların kontrol ettiği karelere gidememesine bakacağız. Şimdi sıra beyazlarda. Beyazlar şahını buraya oynasın. Siyahlar da kalesini buraya oynasın. Şahın istisnai durumlarından bir tanesi rakip taşların gittiği, kontrol ettiği karelere gidememesidir. Bir tanesi de başka bir taş tarafından kontrol edilen, korunan taşı şahın yiyememesidir. Şimdi baktığımız zaman bu kale siyah şah tarafından korunuyor. Bu yüzden biz şahımızla bu kaleyi yiyemiyoruz. Şimdi baktığımız zaman aslında şahın bu karelere gitmesi lazımdı. Ama kaleyi yiyemeyeceğimiz için bu kareye gidemeyeceğimizi söyledik. Bir de kalenin gidebileceği yerlere hemen böyle çizgilerimizi çekiyoruz yatay ve dikey olarak ve bakıyoruz ki kale bu kareleri de kontrol ediyor. Bu yüzden şah bu karelere gidemeyecek. Sadece bu 3 kareye, kalenin kontrol edemediği karelere gidecek. Hemen buraya gelelim ve bir kere daha pozisyonu inceleyelim. Şimdi kalemizi de oynatalım. Hemen tekrar çiziyoruz şahın aslında gidebilmesi gereken yerleri. Ama bakıyoruz şimdi. Bu kale yine siyah şah tarafından korunuyor. Bu yüzden şah bu kaleyi yiyemez. Ve hemen kalenin kontrol ettiği kareler için çizgimizi de çekiyoruz ve bu çizgiler üzerindeki kareleri kırmızı yapıyoruz. Gördüğümüz gibi hem kaleyi yiyemiyoruz hem de kalenin kontrol ettiği karelere gidemiyoruz. Geriye kaldı sadece bu 3 kare. Bu karelerden birine gitmemiz gerekiyor. Şimdi de kale buraya oynasın ve bizim B sütunumuzu da elimizden alsın. Sadece burada hapis kaldık.
Normalde böyle gidebilmemiz gerekiyordu bu karelere. Ama şu anda kale bu 3 kareyi de kontrol ettiği için sadece 2 karemiz kaldı. Evet, bu örneği de anladıysak şahı artık tanıyoruz demektir. Hareketlerini de nasıl gidebileceğini, ne durumlarda gidemeyeceğini ve taş yiyip yiyemeyeceğini biliyoruz demektir. Hepinize teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Görüşmek üzere, kolay gelsin.